Arkadaşlar görüyorsunuz zaten. Şunu basıyorsunuz. Böyle yapalım. Ben bunu oynamıştım. Dedim bir video çekeyim. Bir şey olmaz mı dedim. İşte videomu da çekiyorum. Şöyle yapayım. Tamam. Başladım. Tamam, sesimi yükselteyim. Şimdi bunu da aşağı koyalım. Ne yapalım? Tamam, şimdi başlıyoruz. Hı? Arkadaşlar eminim siz bunlardan daha iyisini yapıyorsunuz. Dur deyince yani. Şimdi bu elması basıyorsunuz. Elmasım yok. Param yok ya. Alamıyorum. Çok kolay. Tamam arkadaşlar. Şimdi başlatıyorum arkadaşlar videoyu. Şimdi şu elmas var. A çarpı on yazıyor. Ondan başlıyoruz. Onu öyle devam ediyor. Başkalarından da başka şeyler de var. Bir şey yapıyor. Sonra ondan da devam ediyor. Videomu da like etmeyi unutmayın arkadaşlar. Neyse biz, ben bir keresinde dört yüze geldim. beş yüze yakındım yani. Tabii onda da iki kez, üç kez falan devam ettim. Ben bir el yapabilirim. Elimi kullanırken ne yapmalıyız? Şarkı varsa şarkının sesini azaltalım. Azaltayım arkadaşlar. Arkadaşlar. Şu anda kafam karıştı hangisini yapayım diye. Bir el yapmak birazcık zor. O yüzden bir el yaptım. İki elle yaptım. Şu küçük ellerimiz var ya, şu olanlardan, onlardan da yaptım. Neyse. Ne? Üçüncü yıldız. Çok zor olacak bu. Diye bakın arkadaşlar. Siyah bakın.
Arkadaşlar şu an kendimi tutturamıyorum. Çok zor. Ya! Ya! Ama video izlemem lazım arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, ben videoyu izledim. Şimdi devam ediyorum. Aldım. Ben video izleye izleye elmas kazanıyorum. Sonra devam ediyorum. yedi yüz elli yaklaşıyorum. Sonra çok güzel bir oyun gelecek ama ben çaktırmıyorum. İyi ki bunu yaptılar. O yüzden arkadaşlar maalesef video izleyemiyormuşum. Ama aslında kendimi bayağı çok kaptırdım. Arkadaşlar sonunda video izleyebildim. Şimdi dört yüzden devam ediyorum. Elmasım oldu kırk. Evet, burada otuz elmasım var arkadaşlar, neyse. Bir yapacağım. Bak bunun sonuna kadar gidin çünkü. Videoyu like etmeyi unutmayın. Bay bay. Hoşçakalın.